Merhaba arkadaşlar, Pinterest üzerinden Etsy'ye nasıl organik bir şekilde trafik çekip satış elde edeceğiz, bunu anlatacağım. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi benim daha önceden açtığım bir hesabım vardı. Bu Etsy mağazam kapandı. Farklı telifli ürünler denediğim için. E, ilk mağazalarımdan biri bu. Burada seramik ürünler satıyordum. Bu ayki trafiği gösterdiği için bunlar da düşük. Hatta hala trafik alıyorum. En son 3 sene önce buraya bir pin eklemiştim. Şöyle bir yöntem izleyeceğiz arkadaşlar. Biz pin oluştururken öncelikle bu panelde sol tarafta şuna tıklıyoruz. Create pin diyoruz. Pinlerimiz bu şekilde oluşturuluyor. Buraya fotoğraf yüklüyoruz. Fotoğrafı yükleyip başlığını giriyoruz. Açıklamasını yazıyoruz. Tagleri kullanıyoruz. Add link'e Etsy mağazamızdaki bu ürünün linkini ekliyoruz. Hatta onu da açalım. Alalım. Mesela bu kişinin bu bizim mağazamız olsun ve aynı ürünü sattığımız buraya ekledik. Buraya fotoğrafı da gezerken, telefonda gezerken fotoğrafa tıkladığında trafik direktman bu ürünün sayfasını açıyor. Board seçiyoruz. Burada da Create Board deyip ilgili board'umuza ekliyoruz. Yani şöyle düşünün. Panomuz var. Panonun içine pin ekliyoruz. Yani fotoğraf yapıştırıyoruz gibi. Öncelikle bir pano şey board oluşturmamız gerekiyor. Buradan Create Board deyip panomuzu oluşturabiliriz. Ben Ceramic Tile Bowls veya işte Ekin Mug olarak Trace olabilir. Ha, Mugs and Cups. Ona ekledim. Şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Fotoğrafımız limitli sayıda var. Biz burada çok fazla fotoğraf yükleyeceğiz. Yani günde 5, 10, 15 tane fotoğraf yüklememiz lazım sürekli. Sürekli aynı ürünle alakalı 5, 10, 15 fotoğraf yükleyeceğiz. Şu sıkıntıya gireceğiz. Diyeceğiz ki bizim ürünlerimizin fotoğrafları sayılı. Yani 10 tane, 15 tane, 5 tane. Bu yöntem izlenebilir. Panomuzu oluştururken, yani panomuzda boardları oluştururken ilk önce yapmamız gereken şeylerden biri bizim konseptimiz. Mugs. Yani ne? Turkish Mugs, Seramik Mugs üretiyoruz. Yani Türk Çini kupalar üretiyoruz ve onları satacağız. Bu nişte beraber ilerleyebilecek ürünleri de panoya eklememiz lazım. Atıyorum bizden alakası ama işte seramik tüyoları veren bir tane pano ekledik. Oraya işte seramik nasıl yapılır falan. Onu ekliyoruz. Bir tane panomuz sırf bununla alakalı olacak. Yani diyeceğiz ki bu panoda işte seramik nasıl bakılır, nasıl yıkanır, nasıl temizlenir veya nasıl, ne tür bir ortamda saklanmalı gibi ürünümüzle alakalı benzer nişte tüyolar vereceğimiz bir sayfa olacak. Aslında bu sosyal medya Pinterest. Yani Instagram nasıl kullanıyorsak buraya da o şekilde bir ağırlık göstermemiz lazım. Buranın en büyük avantajı buradan yani tıklayıp fotoğrafa tıklayıp gönderilen trafiklerin %85'i Etsy'ye gidiyor. Yani buradaki tıkladığınız linklerin çoğu %85'i Etsy'ye trafik olarak gidiyor. Bu da ne demek oluyor? Demek ki Etsy satıcılarının çoğu buradan Pinterest üzerinden trafik getirip satış yapıyor. Bu nedenle yapmamız gereken en önemli şeylerden biri, burada limitli fotoğrafımız var. Onları da sürekli işte yanına yöresini değiştirip atıyorum Canva'ya atıp fotoğrafları Canva'dan farklı tasarımlar, farklı collaboration'lar oluşturabiliriz. Mesela buraya 4 tane fotoğrafımız var. 4 tane fotoğrafı buraya ekleyip bir farklı bir görsel elde edebiliriz. Yani sınırlı sayıdaki görsellerimiz için. Yine pinleyebiliriz. Çünkü günde 5, 10, 15 belki yani bir planlama yapıp sürekli pin oluşturmamız lazım.
Buraya işte taglerimizi ekleyeceğiz. Neyle alakalıysa işte trend tagleri araştıracağız. Bir yani Pinterest'i şöyle düşünün. Gerçekten emek verirseniz buraya, gerçekten vakit ayırırsanız uzun sürede, yani bir senede, 5 ayda, 6 ayda, 3 ayda size muhteşem dönüşleri olan bir alan. Şeyi göstereceğim şimdi sizlere. Planlama işi var. Onu göstereceğim. Buradan evet şuradaydı pardon. Publish at a later date dediğimizde sonra paylaş, sonra yayınlaya bu tiki açtığımızda bizim paylaşım zamanımızı, paylaşım takvimimizi, tarihimizi değiştirebiliyoruz. İstediğimiz zaman yayınlanabiliyor. Şöyle yapabiliriz. 12 PM'de yayınladık. İşte 1'de yayınladık, 3'te yayınladık, 5'te yayınladık. 5 tane yayınlayacağız her gün. Pinleri hazırladıktan sonra buraya geliyoruz. Title'ımızı yazıyoruz. Description'ımızı yazıyoruz. Aynı description olabilir. Linkimizi yapıştırıyoruz. Board'umuzu seçiyoruz. Taglerimizi de ekleyip tagler de aynı tagler olabilir. Hiçbir sıkıntı yok burada. Bütün pinleri ayrı ayrı oluşturmak çok şey olmuyor. Ama farklı ürünler için farklı tagler tabii ki de oluşturmak gerekiyor. Buraya yapıştıracağız. Bir tane Word dosyası açıp oradan hızlı hızlı bunları kopyala yapıştır şeklinde yapabiliriz. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Buna gerek kalmadan ben bu özelliği unuttum. Duplicate deyip bakın aynı, hatta şöyle diyeyim. Değil mi? Şunu da mesela atıyorum. 3 dedim. 3'ü seçtim. Bunu duplicate yapınca bakın aynı içerikler buna da geldi. Sadece yapmanız gereken şey fotoğrafı değiştirmek. Fotoğrafı tıklayıp fotoğrafı değiştirmek. Text de ekleyebiliyorsunuz. Replace'e basınca fotoğrafı değiştirebiliyorsunuz. Bana basıp kadar. Şuna basıp replace diyorsunuz. Replace diyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Gibi. Bu şekilde pinlerimizi oluşturuyoruz. Belirli bir işte schedule'a bastığımızda da onu ileri tarihli yayınlıyor. Belirli bir süreden sonra bu geri dönüşler gelmeye başlıyor. Pinterest'in kullanımı da bu şekilde. Pinterest'in reklam alanı var. Reklam alanı da yine Amerika'daki, yurt dışındaki kişilere reklamınızı gösterebiliyorsunuz. Fakat onda da uzun süreli bir ücret harcamanız gerekiyor Meta Ads'te olduğu gibi. Bu nedenle deneyebilirsiniz ama yine bir bütçeniz varsa buna kalkışın derim. Onu da dilerseniz yorumlarda isterseniz anlatabilirim o paneli de. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yorumlara görüşlerinizi bildirin. Açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Telegram grubu sorularınızı iletebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize